Başladı. Film başladı nihayet. Ee, Merkez Bankası yeni başkanımız ilk kez bir kadın Hafize Gaye Erkan oldu. Ve de e, buna şaşırdık mı şaşırmadık. Beni şaşırtan dünkü atamalarda, atamalar yayınlandı. Şahap Kavcıoğlu oldu. Şahap Kavcıoğlu B D T, B D D K'nın başına atandı. İlginç yani, çünkü Merkez Bankası Başkanı'nı başarısız olduğu için görevden alıyorsun ve de B D D K'nın başına getiriyorsun. Ben böyle şeyler sadece C H P'de olur zannederdim. <laughs> Öyle değil mi yani? C H P'de öyle bir şey var yani. Kimse yerinden değişmiyor abi. Sen şimdi M Y K üyesisin. Tamam. Şimdi sen milletvekili oldun. Evet, sen de ba- basın sözcüsü oldun. Şimdi basın sözcüsü. Sen M Y K'ya girdin. M Y K'daki sen vekile geç. Vekil sen buraya gel. <laughs> Öyle şeyler yapılır hani. Ama gördüğüm kadarıyla Türkiye'de diğer şeylerde de oluyor yani hani. E madem başarılıydı neden görevden aldınız e, Şahap Kavcıoğlu'nu? Madem başarısızdı neden B D D K'nın başına verdiniz? Cübbeli Hoca'nın deyimiyle tuhaf tuhaf işler, kibarcasını söylüyorum yani. Cübbeli Ahmet Hoca'nın deyimiyle. Dün biraz Merkez Bankası Başkanlarıyla Erdoğan'ın elektrikli geçmişini anlatmıştım. Çok güzel grafikler yapmışız. Bak iki bin on beşte getirelim. Gerçekten ekranı. Ee, ilk olarak Babacan ve Başçı'ya kendinize çeki düzen verin deyip doçent doktor Erdem Başçı'yı bayağı bir fırçalamıştı Erdoğan, hatırlarsanız. Sonrasında e, bu sefer Murat Çetinkaya'ya patlamıştı. Hatta sadece böyle bir şey olarak değil, kürsülerden de neler demişti bak Merkez Bankası Başkanı'na.
Bankası'nı görevden alma yetkisini de aldık. Ve böylece önceki Merkez Bankası'nı görevden aldık. Çünkü laf dinlemiyor adam. Görevden aldık. Ve yeni arkadaşımızla yola devam ettik. Ve dedik ki bak böyle böyle faiz oranlarını düşüreceğiz. Çünkü faiz bir ülkenin kalkınmasında en büyük zulümdür. Yatırımları durdurur.
Şimdi ya tabii böyle şeyler deniyor ama takmayın, olur böyle şeyler. Yani ona bakarsanız şu andaki Maliye Bakanımız hani törenlerle omuzlarda gelen Mehmet Şimşek için de bizzat kürsüden Erdoğan neler demişti. O videoyu bulsanız onu da yayınlayalım aslında. Yani Ali Babacan'la Mehmet Şimşek ayrıldıklarında hani bu yine hafif kalır bu dediği. Ee, o zaman dediği bir nevi Halk Bankası bunlar soyuyor demişti. Ama boş verin. Ya uzatmayalım, öyle şeyler siyaseten ara sıra denilebilir. Nitekim daha sonra Murat Uysal'a da yani bayağı bir e, tepki vermişti. Erdoğan Merkez Bankası başkanlarıyla adam adama markaj yani. Birebir uğraşıyor. En son Kabak Naci Ağbal'ın başına patlamıştı. Şimdi bakalım ne olacak?
Nasıl gelişecek filmde olaylar? Ben de merakla inanın aynen sizin gibi bekliyorum. Ya çok ağrıma giden bir şey var. Ee, Avrupa ülkeleri yeni sığınma ve göç politikası konusunda anlaştılar dün. Şimdi bu hiç bizim gündemimizde yok. Avrupalılar bir araya gelmişler. Avrupa'ya giren turist şeyleri, e, mültecileri ne yapacaklarını şey yapıyorlar. Çünkü normal şartlarda eskiden Dublin Anlaşması var sanırım. O anlaşmaya göre hangi ülkeye girerse o ülkeye bakacaktı. Avrupa Birliği böyle bir anlaşma yapmıştı. Fakat sonrasından Yunanistan ve İtalya'ya göçmen akını olunca dediler ki ya böyle olmaz, yazık bu Yunanistan'a ve İtalya'ya. Madem öyle hep beraber bölüşelim. İşte hep beraber yirmi euro verelim, şey yapalım. Şimdi e, yaklaşık bu anlaşma yedi yıl sonra yenilendi ve de Almanya ve İtalya arasında ciddi görüş ayrılıkları yaşanmasına rağmen Hollanda ve Danimarka'nın desteğiyle İtalyan Bakanı ikna edilmiş. yedi yıl sonra Avrupa Birliği üyesi ülkeler Avrupa Birliği Komisyonu'nun yeni önerileri üzerinden oy çokluğuyla anlaşmaya varmışlar. Peki neye anlaşmışlar? Vardıkları Avrupa ülkesinden derhal kaydedilecek ve sığınma şansı çok düşük olanlar belirlenecek. Sığınma şansı az olan kişiler oldukça hızlı bir şekilde geldikleri ülkeye geri gönderilecek. Yani eğer okumuş yazmış değilse, bir profesyonelliği yoksa, o şartı da söyleyeyim size, geri gönderecekmiş Avrupa Birliği ülkeleri geri o ülkeye. Ama eğer şeyse, uygunsa, yani eğitimli, ya bu bizim işimize yarar derlerse de Avrupa Birliği genelinde daha iyi dağıtılması zorunlu kılınıp esnek bir dayanışma mekanizması hayata geçirilecekmiş. Ee, burada da işte İtalya ve Yunanistan'ın yükünü hafifletmeye çalışıyorlar. İşte Macaristan'la Polonya karşı çıkmış ama yüzde altmışını temsil eden on beş üyenin olduğu ülkeler nitelikli çoğunluğu yakalayıp bu yasayı kabul etmişler. Ne de işte Avrupa Birliği içinde bunları yaymaya, şey yapmaya kar- karar vermişler. Bir de ekonomik olarak destek olacaklarmış. Ne kadar güzel değil mi? Avrupa Birliği böyle bir düzenleme yapmış kendi içinde. Şimdi habere böyle bakıyorsunuz. Peki şunu sormamız gerekmiyor mu bizim? Kardeşim biz niye o masada değiliz? Türkiye olarak biz, bize niye hiç soran yok? Hani bir televizyon ünlüsünün başına gelen olayda olduğu gibi biz yedi milyon Suriyeliyi, Afgan'ı bakmak zorunda mıyız yani? Hiç bize soran yok. Biz abi biz size para yollayayım, sizin orada dursun diyorlar. Böyle bir anlaşmanın biz niye tarafı olamıyoruz yani? Niye kapıları açmıyoruz o zaman? Açalım kapıları abicim, madem bize soran yok. Ha, sormuyorlar. Diyorlar ki siz Avrupa Birliği üyesi değilsiniz. Tamam buyurun o zaman. Türkiye bir geçiş ülkesi. Köprü ülke. Değil mi coğrafya kitaplarında? Maviye onu öğretiyorlar. Türkiye bir coğrafyada şey, geçiş ülkesi. Adamlar anlaşıyorlar. Bize soran yok. Şu anda Avrupa, Batı bize kapıları kapatmış durumda. Vize kapıları kapanmış durumda. Hiçbir ülke vize vermiyor. Oyalıyorlar yalanla. İşte yok ya biz size daha önce vermiştik bilmem neydi, şuydu buydu.
Yani sadece turistine değil, öğrencisine, iş insanına hiç kimseye vize yok yani. Ve biz böyle masada yokuz. Yani Hakan Fidan hani iyidir, hoştur. Şöyle MİT başkanlığı yaptı, böyle MİT başkanlığı yaptı ama bu e, şey konusundaki sınavı ben merakla takip ediyorum yani. Bekliyorum ne yapacak diye. Yani şu ana kadar statüko bizim e, işte tamam biz çok misafirperveriz. Tamam eyvallah misafirperveriz. Ya işte düşene vurulmaz, mazlumu geri gönderemeyiz. Eyvallah ona da tamam. Peki abi bu Avrupa Birliği bize hiç sormayacak mı bunu? Bak adamlar İtalya ve Yunanistan'ın yükünü hafifletmek için bütün Avrupa'ya yayıyorlar. Üstelik de sadece eğitimlileri alıyorlar. Yani orada kibarca şey diyorlar hani sığınma statüsüne uygun olanlar. Biz biliyorsunuz bu konuyu ben çok haber yaptığım için söylüyorum defalarca. Hatırlarsanız ilk bu göç meselesi başladığında biz o zamanlar YouTube'da yayın yapmıyoruz. beş N bir K'da Suriye sınırından aldık. Türkiye içinde İstanbul'a getirdik. Yani farklı farklı programlarla. Oradan e, Kos'a gittik. Kos'tan Atina'ya gittik. Atina'dan neydi o, o Adriyatik'teki uca kadar gittik. Oradan Berlin'e gittik. Ve bütün Avrupa Birliği'nin bu politikasını nasıl geliştirdiğini bizzat yerinde gördük. Yani arşive girerseniz orada görebilirsiniz bunları. Fakat şu anda gördüğüm kadarıyla adamlar oturuyorlar aralarında, anlaşıyorlar. Türkiye'de böyle poh poh. Bir yandan da kapıyı kapatmışlar bize. Biz de böyle seyrediyoruz. Trene bakar gibi bakıyoruz hep beraber. Zorunda mıyız bunu bu şekilde yaşamaya ya? Yeni bir statüko oluştu. Bir de adamlar Türkiye Türkiye'yi tamamen bloke ediyorlar. E tamam abi. Biz de elimizdeki kartları ne zaman kullanacağız? Ne yapacağız yani? Böyle bir kader gibi mi yaşayacağız?